Dünya
Kurucusu ve genel yayın yönetmeni olduğu Agos gazetesi önünde 19 Ocak 2007'de öldürülen Hrant Dink için Bodrum'da anma töreni düzenlendi. Bodrum Belediye Meydanı'nda çeşitli siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcilerinin katılımıyla düzenlenen anma töreninde "Katil dışarıda, adalet nerede? Vazgeçmiyoruz, Ahparig" yazılı pankart ve dövizler açıldı. Hrant Dink'in ses kaydı eşliğinde yapılan saygı duruşunun ardından basın açıklamasını okuyan Türkiye İşçi Partisi Bodrum İlçe Başkanı Barkın Kurt şunları dile getirdi.
Ülkesini seven aydın bir gazeteciydi. İnsan hakları savunucusuydu. Tek isteği bu topraklarda kardeşçe barış içinde yaşamaktı. Hrant'ı 17 yıl önce katlettiler. Bu cinayetin işleneceği biliniyordu. Önlem almayanlar, bildikleri halde bilmezden gelenler bu cinayete ortak olmuşlardır. Daha sonrasında tetikçinin kahramanlaştırılması, yargı süreçlerinin gerçek failleri korumayla da geçmesi bunu doğrulamaktadır. Bu cinayetin perde arkası hiçbir zaman aydınlatılmadı. Korunan, kollanan tetikçi de Kasım ayında serbest kaldı. Seçilmiş milletvekili Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararına rağmen tutsaklığı sürüyor. Gültan Kışanak'ın hukuksuz tutukluluğunda yasal süre dolmuş olmasına rağmen hala serbest bırakılmadı. Bu ülkenin en onurlu direnişlerinden biri olan Gezi direnişinin tutsakları hala haksız ve hukuksuz bir şekilde içerideler. Bunca suçsuz insan içerideyken, adalette bu kadar haksızlık varken gerçek faillerin ortaya çıkarılmadan Hrant Dink'in katilinin tahliye edilmesiyle adeta adaletin tabutuna bir çivi daha çakılmış oldu. Bizler adaletin peşindeki milyonlarca insan gibi gerçek katili biliyoruz, tanıyoruz. Aklayanlar da, koruyanlardan da, cinayeti tasarlayanlardan da günü gelecek ve hesabını soracağız. Bu ülkenin mahkemelerince kaçak maden ocaklarında göçmen işçi çalıştırmak, suçun üstünü örtmek için patron eliyle işçi öldürmek serbest. Kadınların kazanılmış haklarını gasp ederek, katilleri cezasızlıkla ödüllendirerek önünü açtıkları kadın cinayetleri işlemek serbest. Kar ve rant hırsı uğruna çürük yapılarda binlerce yurttaşın ölümüne sebep olmak serbest. Mafya çetelerinin liderlerinin ülke yönetiminde söz sahibi olması serbest. Peki serbest olmayan, yasak olan ne var? Bu ülkede kardeşçe yaşamak yasak. Eşit ve özgür olmak yasak. Adalet isteyenler ise bizler, yani terörist olarak damgalanıyoruz.
Bizler hangi etnik kökenden gelirsek gelelim, hangi kesimden olursak olalım, kardeşçe yaşama olan inancımızı sürdürmeye devam edeceğiz. İnadımız sürecek. Katilleri yaratan, koruyan, kollayan faşizmi birlikteliğimizle, kardeşliğimizle ortadan kaldıracağız. Bu ülkeyi karanlığa teslim etmeyeceğiz. Faşizme inat kardeşimizsin Ahparik. Seni unutmayacağız, unutturmayacağız.
Barkın Kurt'un konuşması sonrası cezaevinde tutuklu bulunan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Hrant Dink'e yazdığı mektupla Gezi davasından cezaevinde tutuklu bulunan Çiğdem Mater'in mesajı okundu. Ardından gazeteci Fatih Bozoğlu da bir konuşma yaptı.